Biz Emir ile Emre bugün Brawl Stars'a yeni gelecek karakteri sezonunu, sezona gelen kromatik savaşı yeni karakterimizi, sezona gelen kostümleri ve sezon başladığı tarihi ve bittiği tarihi anlatacağız. Sezonun adı Mortis'in Morgu. Sezonla gelen kromatik savaşı Kit.
Evet.
Sezona gelen kostümler Hayalet Jacky ve Zombi Kit. O zaman bunun Cadılar Bayramı'nda gelmesi lazımdı. Zombi Kit'se ve Hayalet Jacky ise. 12 Nisan 2021'de başlıyor. 21 Haziran 2021'de bitiyor. Hadi şimdi bir eski sezonlarımıza bakalım.
Güzel anlattın. Evet.
Birinci sezonumuz Tara'nın Çarşısı. Özleyenler var mı? Bilmiyorum.
Sarının neyi?
Tara'nın Çarşısı. Sezona gelen kromatik savaşımız Gale.
Gale.
Gale diye yazılıyor. Bilenler. Sezona gelen kostümler, bir tane kostüm gelmiş, o da Tüccar Gale. Sezon başladığı tarihimiz 13 Mayıs 2020.
Bir de yeni kostümü geldi, böyle davulu çalıyor.
Ona da şimdi geleceğiz Emre. Belki. Sezon bittiği tarih 6 Temmuz 2020. Şimdi ikinci sezonumuza geliyoruz. İkinci sezonumuz Yaz Canavarları. Yaz Canavarlarında Surge karakterimiz bize geliyor ve Super Ranger Brock kostümü de bizleri buluyor. Mega Şövalye Surge de geliyor.
Sanki bedava Surge geliyor ya. Bedava Surge gelmiyor.
Ve 6 Temmuz 2020'de başlamış ve 14 Eylül 2020'de bitmiş.
Vay.
Ve 3. sezonumuz Star Park'a hoş geldin. Colette, yani Colette yazılışıyla Colette Poco Star gelmiş. Poco Star.
Rockstar.
Poco Star. Ve kötü Colette kostümü de bizi buluyor.
<laughs>
Bu 14 Eylül 2020'de başlamış. 23 Kasım 2020'de bitmiş. Şimdi 4. sezon, yani bizim bundan önceki sezonumuz Tatil Kaçışı. Tatil Kaçışı'nda Lou karakteri geliyor ve Bellboy Mike. Bellboy Mike ve Kral Lou kostümü Kostümü bizleri buluyor.
Arkadaşlar
23 Kasım.
yeni şey geldi burada, köpek karakter.
Evet, onu da anlatacağız. 23 Kasım 2020'de başlamış ve 1 Şubat 2021'de bitmiş. Çok değişik. 2020'de başlamış, 2021'de bitmiş. Ve 5. sezon. Yani bizim olduğumuz sezon Star Savaşları. Bunda Colonel Wolf bizi buluyor. Bu sezonda D4V eksi R Y1 yani Daryl'ın kostümü bizi buluyor yine. Ve bu sezonda Samurai Ralph geliyor. 1 Şubat 2021'de başlamış. 12 Nisan 2021'de bitmiş. Yani bitecek. Şimdi bizim Kit karakterinin geleceği sezonu biliyorsunuz Morty Morgo. Kit geliyor. Kit, kedi karakter, köpek karakter, yani robot karakter. Hayalet Jackie geliyor. Jackie'mizin kostümü. Zombi Kit. Zombi bir karakterimiz oluyor. O zaman bu değişik bir karakter olacak. Yani bayağı değişik diyebiliriz. 12 Nisan 2021'de başlıyor.
Bibi'nin kostümüne benzer yani.
12 Nisan 2021'de başlıyor.
Olabilir.
21 Haziran 2021'de bitiyormuş.
Arkadaşlar hani yeni gelecek karakter var ya.
Evet.
İşte o galiba zombiye benziyor.
Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz Kit ekranınızda. Bize gelen bilgilere göre karakterimiz bu. Bugünlük bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Ömer Uzunoğlu, Emir Emre ve Hatay Mutfağı kanallarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.